Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun skor serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an bilgisayarı açtım. Dünkü videoda dedim beş like gelsin dedim. iki like geldi. Ben yine de siz üzülmeyin diye bir video daha çekmeye karar verdim. Arkadaşlar on aboneye sadece bir abone kaldı. Onu da yapalım. Sonraki hedef yirmi, sonraki hedef otuz, sonraki hedef yüz, sonraki hedef bir milyon. bir milyon ol- oluruz inşallah. Evet arkadaşlar, oyun skorda bugün ne oynayacağız? Ateş ve su. Bakın arkadaşlar, böyle oyun skoru girdik. Şimdi oyun skorda heh, ateş ve su bir diyor. Bakın arkadaşlar, ateş ve su bir. bire tıklıyorum. Tıkladım. Evet arkadaşlar, burada çişim geldi Allah. Evet arkadaşlar, reklam. Reklam var şu an. Reklamı geçelim. Geçti arkadaşlar. Şimdi şuna basıyorsunuz tam ekrana. Play diyor. Play'e de basalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, çişim geldi arkadaşlar. Ben bir, ben bir tuvalete gidip geliyorum arkadaşlar hemen.
Bol magnezyumlu Kızılay Erzincan ve bol mineralli Kızılay Afyonkarahisar hem iftarda hem de sahurda size iyi gelir.
Evet arkadaşlar, geldim. Özür dilerim, tuvaletim çok geldi de. Hemen arkadaşlar şuradan şuna basalım. Eh, geldik. Hemen yenildik. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an oynuyorum. Vallahi arkadaşlar bugün oynayamıyorum oyunu ya. Videoyu çekmemden dolayı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, yirmi abonede hedefimiz yirmi abonede arkadaşlar. Yüzümü gösteriyorum. Yani yüzümü görmek istiyorsanız videoya like atmanız yeterli. Abone de olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.